Herkese selam sevgili dostlar. Bu videomuzda sizlere Clasy Aloe Vera Jel Maskesi nedir, kullananlar ve yorumları, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Açıklama kısmından bu makaleye ulaşabilirsiniz. Clasy Aloe Vera Jel Maskesi dinlenmiş aydınlık cilt görünümü sağlar. Tüm cilt tiplerine uygundur. Clasy Aloe Vera Jel Maskesi özellikleri. İçeriğinde bulunan fazla miktarda kolajen ile cildin bağ dokusunu onarmaktadır. Cilt dokusunu güçlendirerek hyaluronik asit ile cildi neme doyurur ve onarmaya yardımcı olur. Retinol desteği ile cildi yaşlanmaya karşı savaşmaya teşvik eder. Aloe vera ile cildi nemlendirir ve yıpratmadan onarmaya destek olur. Clasy Aloe Vera Jel Maskesi kullanımı. Bir kutu 20 adet şase içerir. Her şase 10 mililitredir ve tek kullanımlıktır. Yatmadan önce uygulanması tavsiye edilir. Bunun için aloe vera'yı yüze yalnızca ince bir jel tabaka şeklinde uygulamak önemlidir. Sevgili dostlar, artık soru cevap kısmına geçiyorum. Soru: Tüm cilt tiplerine uygun mu? Herhangi bir sorun yaşar mıyım? Ya da kaşıntı, dökülme, kızarıklık, T bölgemde siyah nokta ve gözenek için almak istiyorum. İşe yarar mı? Özellikle siyah noktaları temizlemede. Cevap: Merhaba efendim, tüm cilt tiplerine uygundur. Sivilce, akne, siyah nokta gibi tüm cilt pürüzlerini gidermeye yardımcı olur. Fakat eğer cildinizde daha önce krem ya da cilt temizleyici gibi kozmetik ürünleri kullandığınızda alerjik reaksiyon gösteriyor ise doktorunuza danışmanızı tavsiye ederiz demiş satıcı sevgili dostlar. Ben yine bu makaleye eklemeler yapacağım. Burada soru cevap kısmı oluşturacağım. Tüm soruların cevaplarını da yine bu makalede sizlere vermiş olacağım. Tekrar hatırlatayım. Bu makalenin linkini ben bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Açıklama kısmındaki linkten bu makaleye ulaşabilir ve kendiniz de okuyabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.